Merhaba arkadaşlar. Bugün bit pazarına geldim sabahın köründe. Sabahın körü dediysem saat on buçukta <laughs> geldim. Külliyen yalan yani. sekizinde uyandım. Buraya gelene kadar on buçuk oldu. Evim biraz uzakta çünkü. Bir de yanlış arabaya binmişim. Ama tekrar araba değiştirmedim çünkü pazara iki üç kilometre uzaklıkta inip yürüyerek geldim. Hızlı yürüdüğüm için arabaya binme gereksinimi duymadım. Zaten arabalardan daha hızlı geliyorum. Bu da külliyen yalan. Tamamen fakirlikten. Ama gerçekten arabaya binmiş olsaydım daha geç gelecektim. on beş dakikada falan geldim sanırım. Sosyal medya fenomenlerine özenip geldim aslında. İstanbul'da çekenler falan oluyordu. Yok bir lira, yok beş lira. Diyarbakır Bit Pazarı'nda her şey çok pahalı. Bir de indirim falan da yapmıyorlar. Kesinlikle indirim yapmıyorlar. İster al ister alma. Önce de birkaç defa gelmiştim. Bu iki üç yıldır gelmiyordum zaten. Zaten bir şey aldığım da yok. Daha önce sadece bir teyzeden kitap almıştım. Yine kitap için gelmiştim aslında. Roman almak için. Ama indirim yapmadılar hiçbir şekilde. Ben de almadım. Pazarlık konusunda Suriyeliler daha iyi. Her şeyi ellerinden çıkarmak için diyorum dediğinizde en ucuz şekilde veriyorlar size. Burada canlı kuşlar falan var. Bit pazarında istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Elektronik eşyalar deseniz, elektrikli süpürge bile vardı. Kıyafetler falan. Çekimi gizliden yaptım çünkü burada insanlar tuhaf kızıyorlar beni çekiyorsun diye. Burada da böyle inşaat malzemeleri türü şeyler vardı. Burası da bit pazarı lokantası gibi bir şey. Seyyar satıcı. Burada yine kıyafetler falan var. Aşırı kalabalık ama dediğim gibi pahalı olduğu için gördüğünüz gibi kimsenin elinde bir şey yok. Kimse bir şey almamış. Hiçbir şekilde indirim yapmıyorlar. Bir de pahalı. Antika türü şeyler sevdiğim için bazen ıı, birkaç defa onun için de gelmiştim. Ama onda da hiçbir şekilde adam indirim yapmamıştı. O zaman bir şey beğenmiştim hatırlamıyorum ama. Sıfır kıyafetler falan da var böyle.
Sen bakıyorsun.
Elektronik cihazlar.
En çok satım yapanlar bunlar galiba. Şarj aleti satanlar, batarya satanlar. Herkes en çok bundan alıyor. Sanırım şarj aletleri sürekli bozulduğu için. Bu ufak olan şeyler müzik çalar mı bilmiyorum. Alayım mı almayayım mı diye kararsız kalmıştım. Güzel şeyler de vardı aslında. Burada askeri botlar falan var. Ama pahalı ve indirim yapmıyorlar. Hiç kusura bakmasınlar. Hiçbir şey almadım zaten. Burada da yine ikinci el telefonlar falan var. Benim de bir tane telefona ihtiyacım vardı ama çalıntı çıkar diye sonra mahkemeyle uğraşmak istemedim. Burada böyle bir şamdan vardı. Sanırım en son pazarın dağılımında bir tane genç satın alıyordu. Milletin götünü de çekmiş olabilirim yanlışlıkla. İşte kitap için gelmiştim ama adam indirim yapmayınca almadım. Zaten üç yerde tek kitap vardı. Onlardan daha çok böyle dini kitaplar falan vardı. Burada böyle güzel bir matara vardı. Sıfır. Ama kapağı yoktu. A yüz bir'de sanırım doksan lira. Kapağı olsaydı alırdım çünkü sıfırdı. Böyle antika şeyler de var. Benim ilgilendiğim zaten sadece antika şeyler. Burada da antika şeyler var. İşte bu satıcı güzel şeyler satıyor ama hiçbir şekilde asla indirim yapmıyor. Geçen yıl sanırım bir şey beğenmiştim ve indirim yapmamıştım. Şöyle eski paralar falan var.
Ahmet'i al gel. Ya buradadır dayı dayı. Karşıda bak bizi görüyor ha.
Antika eşyalar falan.
İnşaat malzemeleri falan. Sadece bu kitabı aldım. O da Suriyelilerden aldım. on beş lira dedi, almıyorum dedim. on lira dedi, almıyorum dedim. beş liraya verdi, beş liraya aldım. Daha kitap vardı. Onlar on lira dedi, almadım. Zaten A yüz birde on liraya roman satılıyor.
Daha
Önce de zaten sadece kitap ve antika türü şeyler için gitmiştim. Antikayı biraz seviyorum. Bu yüzüğümü on yıl önce üniversitede Antakya'da almıştım. Antakya'da okumadım ama oraya gezmeye gitmiştim. İkinci el falan değil. Tamamen sıfır almıştım. Üstünde Napolyon'un resmi var. Zaten bu yüzük yüzünden en son başıma bir şeyler gelecek. Bir ara bir tane serseri zorla otobüste çıkartıp bakmıştı böyle. Altın falan sanıyorlar ya da tarihi eser ama öyle değil. Normal basit bir şey. Arına giderken çıkartmayı unutmuştum. İnşallah kimse görmez dedim ama biri gördü. İlla bakayım dedi. <laughs> Bit pazarından sadece kitap almıştım daha önce ve yüzüğüme uygun diye bu bilekliği almıştım, çelik diye. Bugünkü gelme amacım aslında tamamen çekim yapmakta. Yoksa aslında zaten her şeyin pahalı olduğunu biliyordum. Daha önce de birkaç defa gelmiştim. Bir daha da gelmem herhalde. Arkadaşımla Bodrum'da bit pazarına gitmiştik. Orada bile ürünler daha ucuzdu. beş lira falandı yani. Tamamen merakımdan gitmiştim zaten. Yoksa ikinci el ürünler falan kullanmıyorum. Zaten ki Bodrum bit pazarında bile sadece üç tane roman almıştım.